Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün Minecraft Turf Wars oynuyoruz. Ondan şunu söyleyeyim, geldi hesabım. Tabi yenisi geldiği için her şey silindi. Puanım falan yok. Bu arada elim full kırık yani. O yüzden noob oynarsam kusura bakmayın, çünkü gerçekten oynayamıyor insan yani. Onu da söyleyivereyim ben de size. Bana mı diyor Ethan? Oha. Oha, bana mı dedi o şimdi, ben anlayamadım. Benim ismim Ethan diye. Ya of, oraya yapılır, ben buraya okçu şeysi. Oha. Oha, ilk defa karşılıyorum. Bir saniye, ben onu almamışım. Arkadaşlar alçı bir haftaya çıkıyor, merak etmeyin. Korkmayın falan. Ha, onu biraz yüksekten atsaydım alabilirdim. Şunu almak istiyorum ama alamıyorum. Ve o beni güzel bir aldı yalnız. Yalnız benim şu elimde olsaydı ben onu gösterir. Ethan Joseph kim ya? Yalnız bana dedi. Anlamadım, bir şey oldu ya. Yalnız çok şey yaptım çünkü. Abone sayısı 13 ama full takip edenler de var. 2 gün video gelmediydi ya. O kötü olduydu bak. Bir kişi bile alamadım. Şu kolum, ah tamam. Şu kolumla gerçekten ama gerçekten of ağrı yapıyor ya. En ufak bir böyle çok zor oluyor gerçekten. Gel pis. Oha. Ya please yani, please please. Oha, adam resmen içimize kadar. Abi biz ya noob takıma düştüm ama. Ben oynayamıyorum, bir de iyice şey oldu yani, o yüzden. Neyse, onu iyi attık. Hani build time, build time. Ne olur fethetmeyin şu, al işte. İyi ki bir halt dedim. Gerizekalı gibi gel üstü çok aşı veriyorlar. Ben buraya okçuluk şeyinin şeysisinin şeysisi yapacaktım. Yapamıyorum. Allah, kolum yemin ederim çatlıyor ya. Acıdan çatlıyor, yanlış anlamayın. Ve adam ben build time'dayken geldi. Haksızlık tek yalan. Gerçekten şu taktiği söylerim. Kalınlaştırın önünü. Bu hangi harizmi yaptıysa.
Abi o beni aldı mı? Allah senin etmesin kız. Ya gerçekten abi iğrenç oynuyoruz. Kaybedeceğiz ve bu video herhalde çıkmayacak. Evet bu. Aa, ne yapayım, bir çekil gerizekalı. Düşündü. <laughs> Bir saniye videoda galiba unuttum. Ya of lanet. Orayı keserim. Ya da kesmem. Bilmiyorum. O şey isminin şeysine bağlı. Oo, 40 yılda bir kırık kolla bir şey kestiğimde ben. <laughs> Ve onlar da beni kestiğinde onlar. Şu abone sayımız artar çok sevinirim. Arkadaşlar. Videoda tam koymuyorum. Şöyle 20 video falan olsa MCSG of iyi aldık abi. Şu anda sadece fareyle meşgulüm, hiç ellemiyorum yani başka bir şey. Dur abi onu şuradan birisi, oha. Nasıl alamadım ben onu ya? Biraz artık. Ha tamam, evet aynen. Build time. Üzgünüm ama ben build yapma. Oha biz çevirdik yalnız ha, öndelerdi. Oluyor böyle şeyler de. Ama gerçekten biz çevirdik yani. Onu fark ettim şimdi. Baya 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 bir çevirmiş gibi geldi. Ama onların da sonra çevirme ihtimali var. Var yani. Bilmiyorum. Ama neydi ismi? Çocuk ne abone ya? Abi 13 abone var. O kadar da fazla bir abone sayısı değil ki. Böyle 100, 200, 500 abone. Oo ye ye ismim kullanmış falan. Da çok izleyen falan değil ki. Neyse GG. Ben bu videoyu koyayım abi. Evet o çocuğu da çözemedim. İzliyorsa bir yorum falan yazsın Face'ten. GG dedi. Arkadaşlar bugün bu kadar. Abone olmayı unutmayınız. Bye bye.